Eğlence Dünyası 06 kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta satranç oynayacağız. Hemen başlayalım.
Evet, sen başladın. Tamam mı?
Tamam, hadi oyna bakayım, oyna oyna.
Başlıyorum. Evet, Kerem nereden açalım? Şah'ın önünden açalım. Evet, gene deminki gibi şöyle sağlam bir savunma uygulayalım. Evet, hadi bakalım. Bu böyle. Tamam, şöyle.
Hadi.
Ha, böyle açıyı ayarlama güzelmiş. Hadi bakalım. Hadi Kerem, oynadı mı?
Evet.
Şimdi ne yapalım? Kerem'e nasıl bir sürpriz yapalım? Atlarla çıkalım.
Satranç.
Hücum! Allah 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 Allah. Hadi. Gel bakalım Kerem.
Birazdan atın üstüne mi ha?
Göstereceğim şimdi. Hadi bakalım. Bir sonrakini çabuk bitirelim. Atımızı çıktık. O da atla geldi. Atla. Atla geldi. Evet. Atı nereye gelebilir? Şuraya gelebilir. Onun için hemen atına bir karşılama töreni hazırlayalım. Gel. Gel Kerem gel. Ayrıl da gel. Kaçtın. Yürü. Anca gidersin Kerem Efendi. Şimdi nasıl ne yapalım? Şöyle. Evet, şuradan. Haydi, hadi bakalım. Gerçi acele etme, tamam, düzgünce oyna. Düşünerekten. Şimdi ben de şöyle bir ayarlayayım bakalım görüş açımı. Tamam.
Hadi oyna bakayım, oyna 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 oyna.
Evet, Kerem'e baskı yapalım şöyle ileride hareket etsin.
Oyunu mu kilitleyeceğim?
Oyunu kilitledim yani seni gene hapsedeceğim. Kendi alanına hapsedeceğim Kerem.
Böyle oyunu kilitliyorsun şu an.
Kilitleyeceğim abi.
<laughs>
Şimdi F20'de çıkalım. Tıkıdık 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 tıkıdık. Uuu, geldik. Hadi bakalım Kerem Efendi. Şimdi seni dağıtacağım. At geldi. Sen de at çıktın. Bu at ne yapabilir? Ha.
Sen aktif.
Atla gel Şaban. Buradan durdursak durdurmasak.
Ya şey hayır.
Şunu bakalım tam.
Birkaç <laughs> Hadi.
Oradan. Buradan gelsek.
Oraya gidemeyiz.
Benim tehdit ettiği bir yer var mı bakalım ben.
Yok yok yok. Boşuna oynadın onu.
Hadi bakalım. Korumalarım var. Anam fil çekti bana.
Beni tehdit etme var.
Vay terbiyesiz vay. Bana fil çekti.
Hadi hadi.
Kış kış mı dedim. O gitse tamam atımı yerse ben de onun filini yerim. Filsiz kalırsın bu adam.
Bu ben de film.
Evet, nasıl bir hücum yapalım? Evet, şuradan biraz daha çıkalım.
Bir şey yapamam ki.
Evet, Kerem'i sıkıştırmaya devam edelim. Gel bakalım Kerem Efendi.
Topla nerede be?
Evet, bakalım şöyle dursun.
Hadi ben de gidiyorum.
O da geldi. Şimdi ne yapsak? Evet Kerem. Piyonları değişsek. Evet, biraz paylaşalım hadi. Kırışalım. Evet, hücuma geçtim. Senin filin neye gitti oradan? Onu at var, ben
<laughs> Hadi yesene.
atı niye hesap etmedim ben?
Hadi ye koçum ye. Ye.
Başına gitti gibi.
Yesene bir.
Ha.
Ye.
Atımızı yiyecek.
Başla. Hadi ye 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 ye.
Tamam.
Yesene. <laughs>
O bizim atımızı yerse.
Yeneceksin kardeşim.
Tamam, yiyorum lan, ne var? Yiyorum.
Ye. Hadi koçum.
Atları değişelim hadi. Atları değişelim. Tamam mı?
Tamam.
Dıgıdık. Dıgıdık. Atla gelirim. Çıkış. Bu adam buraya niye geldi diye düşünüyorsun değil mi Kerem? Niye gelmiş olabilirim?
Niye düşüneyim?
Düşünmen gerekiyor zaten. Düşünmezsen o zaman oyunu kaybedeceksin arkadaş.
Biz
Ya da sen güzel bir hamle yapacaksın. Bu adam buraya niye geldi diye düşünüyor musun? Bizim atımızı koruyacak kimse var mı orada?
yok düşünmüyor.
Oh. Atımızı tehdit ediyor. Oha. Evet Kerem, atımız gitti mi? Kaçayım ben. Kaçayım abi. Kaçıyorum.
Kaç?
Bak kaçıyorum.
Kaç?
Evet. Uf, korktum işte. Geliyordu az daha.
Ha, ya.
Evet. Oraya geldi.
Yanlışlıkla yaptım ya. Ya bana ne, bu tablet bozuk oğlum.
<laughs>
Hayır bana ne, saymam ben bunu kardeşim.
Evet.
Bana ne ya?
Gitti artık. Oynanan taş geri alınmaz satrançta arkadaş. Teşekkür ederim yani bana çok güzel bir hediye verdiğin için. Dikkatli olacaksın işte.
Şimdi Yapacağım şey. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi bakalım Kerem.
Hadi geri kaçtı.
Onu. Oraya niye geldin?
Hadi kaç.
Aa, bizim piyonu yersem.
Geri kaçtı.
Ha, bir dakika.
Kaçabilirsin, kaçabilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Şuradan koruma altına alalım. Oradan açarsak işler karışır. Oradan açmamamız lazım. Şimdi. Niye açıyormuşuz Kerem? Kaçmıyorum arkadaş.
Kolunu korkma.
Gel ye beni.
Tamam abicik.
Abicim ye beni gel.
Verdiğin için çok teşekkür ederim.
Beni ye istersen. Kalenine gel bir tane vur benim. Atımın bütün kemikleri kırılsın gel. Tosla bana.
Tamam geldik.
At mı? Atla gel. Atla geliyor Kerem Efendi ama atın bütün geçiş yolları tutulu. Şimdi biz hücuma geçmemiz lazım.
Dur.
Kerem'in işini bitirmek için. Hücum! Allah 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 Allah. Vezir kardeş neredesin?
Ne yapacaktım ya?
Hadi hadi tamam.
Çıkıp çıkıp ne yapacağımı unuttum.
Hadi Kerem göster enerjini bakalım gel. Vezir hediyen için çok teşekkür ederim.
Böyle yapacaktım.
Hadi hadi gel tamam. Heh, oraya geldin. Biz.
Sen ne yapacaksın ya?
Şimdi.
No, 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 no.
Hücum. Buradan gelsek nereden gelsek? Buradan vursak o bizi tehdit ediyor mu? At bize dokunamaz. Evet geldim arkadaş. Evet. Şimdi atla gel Şaban. Ne yaptın sen?
Geldi.
Onu.
Hadi bakayım.
Sen beni mi tehdit ediyorsun? Sen kimsin la? Onu. Kaçacağız mı?
Kaç kaçın.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmak mı Kerem?
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Oyna.
Ne yapabilirim?
Ne yapabilirsin? Kaçabilirsin Kerem. <laughs> Ne yaptın sen?
Ha ha ha. Hadi.
Onu yesem biz.
Ye.
Oradan atı yesek bizi yer.
Atya gel koçum at.
Onu yesek bizi temizler. Ama
Atya gel atya.
kaçarım arkadaş. Nereden kaçalım? Ha bir dakika ya ben... O ne saçma bir oyunu yaptım ya. De. Neyse bir dahaki sefere buluruz. Çok basit bir... Sonra.
Gel biliyor muyum?
Demin ben saçmala dedim. Şimdi sen saçmaladın.
<laughs> Ya geliyorum bana.
Buradan bakalım. En çok kim saçmalayan? Evet.
Ya.
Teşekkür ederim. Bana bir kale daha hediye ettin be adam.
Ya bak ama iyi. Bana ne küstüm.
Hadi ben seni bütün tam.
Oynamasam öyle oyunu da vereyim.
Hadi hadi çabuk ol. Çabuk çabuk bitir.
Oynamasam oyunu da vereyim.
Hadi hadi çabuk çabuk ol çabuk.
Tablet yüzünden.
Tablet senin yapmadığın hamleyi mi yaptı? Kendi kendine mi oynuyor?
Ya yanlışlıkla çıkıyor.
Hadi sıra sende.
Çünkü dokunmatik ya.
Tamam. Hadi hadi. Dokunmatik dokunuver öyle mi?
Ya.
<laughs> Hadi Kerem. <clears throat> Hadi.
Oyun ben hata yapıyorum. Sen oynamıyorsun bile.
Hadi sen oynamayacak mısın şimdi?
Hadi oyna da vereyim.
Oyna oyna. Zaten çok fazla bir şeyin kalmadı hadi. Gücün kalmadı. Kerem zaman ilerliyor.
Şöyle gideyim hadi saçma bir şey.
Evet. Saçma bir şey oldu öyle mi? Temizlik harekatına başlıyoruz. Şimdi ne yapsak?
Ye onu koçum.
Buradan bir şah.
Ye onu, ye onu.
Şah çektik. Kaç bakalım.
Tamam kaç kaç. Bitir ye.
Bitireceğim mi?
Hadi.
Şah. Çekmat fusidir. Hadi bakalım. Tebrik et. Bekliyorum.
Niye bu takımda ben PC'den oynayacağım.
Tamam bitti oyun. Tamam mı?
Hadi bay bay.
Kaydediyoruz. Kapatıyorum.
Görüşürüz.